Yok ki bir şey. <clears throat> Evet, iyi akşamlar. Bu akşam Ezine OSB Müdürü Alper Altınok'la Özgür Kepez'in özgür bir pastanesi mekanında birlikteyiz.
Mekanı.
Mekanın adını söylemekte de zarar yok. Kayaoğulları baklavadayız. <clears throat> Biz tabii hiçbir şey kullanmadan, yine bir arabulucu şey kullanmadan Kepez'in sokaklarını özgürce dolaşarak geldik. Buraya bulduk böyle bir takım şeyleri gerek kalmadan. Demek ki neymiş efendim? Biz başka bir yerde doğup da Kepez'in sokaklarında kaybolmamışız. Bu konuda <coughs> Alper Bey sanırım bir cümle, bir giriş yapalım artık yani bu kadar şimdi mavradan sonra.
Öncelikle iyi akşamlar.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Burada evet, Kepez'in meydanındayız biz de bu akşam da.
Hı.
Sizlere misafir olduk. Ya bu konu artık çok aslında gereksiz bir konu. Yani bu konuyu gene gene söylemenin bir anlamı yok. Çanakkale zaten Çanakkale'liyiz. Çanakkale'de doğduk. Çanakkale'de büyüyoruz. Kepez'deyiz. Seneler öncesinden Kepez'de olan yerlerimiz var. Bu konu çok uzatılacak ya da üzerinde durulacak bir konu değil. Öyle espri mahiyetinde yapılmış benim düşüncem. Yani gene gene bunu ısrar edip de söylemenin bir anlamı yok. Kepez bizim, Çanakkale bizim, her yer bizim. Benim Ezine'de de bir sloganım var. Ezine OSB hepimizin diye. O yüzden Çanakkale'de olan her yer, Çanakkale'ye bağlı her yer bizimdir. Bizim memleketimizdir. Memleketimiz için çalışmaya devam edeceğiz.
Ezine OSB'nin Kepez'e faydalarını ya da ne faydası olacağını daha önce konuşmuştuk.
Evet.
Bazı o zaman sorular geldi. Hala soruluyor. Niyazi Bey Başkan'ın, Niyazi Önen'in fabrikası hala taşınmadı. Kaç ay oldu deniyor. Bir de bu konuya girelim. Ne oluyor Ezine OSB'de son durum nedir?
Şöyle Niyazi Bey'den, Dardanel'den başlayayım.
Hı.
Şimdi tabii burada yapılan iş ciddi 1.360.000 metrekarelik bir alan. 52 tane fabrikadan bahsediyoruz. İrili ufaklı 52 tane fabrika. Bunların en küçüğü 1500-2000 metrekare kapalı alanlar. 30-40 bin metrekarelik, 50 bin metrekarelik kapalı alanlardan oluşacak yapılar. Biz 5 sene gibi bir sürede 2016'nın Aralık ayında Ruhsatı, iskanı alınmış, daha doğrusu özür diliyorum, sicil numarası alınmış bir organize sanayi bölgesinden 2017'den 2022'nin sonunda üretime geçecek bir hale geldik. Altyapısını tamamlamış bir biçimde. Bu Türkiye'de rekor bir süre. Şimdi bununla birlikte düşünürsek biz anca yatırımcılarımıza yeri hazırladık. Yani suyunu, altyapısını, yolunu, elektriğini. Yatırımcılarımız da zaten şu anda 14 tane firma bizim organize sanayi bölgesi içerisinde inşaat faaliyetlerine başladılar. Yani işte kimi temelini kazıyor, kimi binasını çıkmaya başladı, kimi zemini düzeltiyor. Daha önce de belirtmiştim, zeminle ilgili sıkıntılı bir bölge, kayalık bir bölge, engebeli bir arazi. Çok kolay inşaat yapılması çok kolay bir zemin değil, arazi değil. O yüzden biraz uzun sürüyor. Dardanel'le ilgili konuda da daha önce de bahsetmiştim. Dardanel'in komple taşınması tabii ki bize söz konusu ama Dardanel'in birkaç ayrı yerde de yatırımları oldu. Bunu bize zaten yeri alırken, tahsis ederken de söylemişti. İlk etapta sandviç, yani o son zamanlarda özellikle petrol istasyonlarına gördüğümüz sandviçlerin imalatını buraya getirecekler.
Hı hı.
Daha önce bu yoktu planlarında. Çanakkale OSB'deki bir yerleri vardı. Onları iptal edip tamamen bizden 150 dönüme yakın bir yer aldılar. Bütün tesislerini buraya yavaş yavaş getirecek. Ama ilk etapta hazır yemek ve sandviç gelecek. Yani burada üretilen bir kısmını alacaklar. Takdir edersiniz faaliyetler devam ederken, üretim devam ederken taşınma olacak. Tabii burada bir kısım yeni makineler, yeni makine parkurları, bir kısım buradaki oraya taşınacak. Yani bu öyle kısa vadede bir iki ayda taşınacak olay değil. Daha inşaat aşamasına yeni başlandı. İnşaat aşaması projeleri tamamlandı. Şöyle bir sıkıntımız daha vardı. Biz ilk tahsis yaparken Dardanel AŞ adına yapmıştık. Bunların hepsi birkaç tane şirketi, firması olan bir holding.
Hı hı.
Holdingin başka bünyesinde sandviç üretimi yapılıyor. Bunun bürokratik bir süreci oldu. Yani bizde devir olmadığı için ama aynı firmanın %100 ortaklığı aynı kişiler olduğu için bunun bir devir aşaması oldu. Yani Niyazi Önen AŞ olarak üretim yapıyor. Tabii sandviç ve hazır yemeği de oradan çıkartıyorlar. O yüzden biz tapuların devri konusunda bir süreç yaşadık. Onları tamamladık. Şu anda projeleri bitmek üzere, bitmiş olduğunu biliyorum. Birkaç tane kaldı. Çok kısa zamanda 2023'ün başında ya da bu yılın sonunda muhtemelen inşaatlarına da başlayacaklar ki teklif almaya başladılar inşaat yapımıyla alakalı. Kısa sürede diğer etaplarını tamamlayacaklar. Yani 2 yıl gibi bir sürede, pardon 3 yıl gibi bir sürede başladıktan sonra bitirme zorunlulukları var zaten.
Öyle bir yasal zorunluluk mu var?
Tabii bakanlığın vermiş olduğu bir zorunluluk var.
Nedir o? Onu bir açabilir söyler misin?
Şöyle, tahsis tarihinden itibaren bir sene içerisinde inşaat ruhsatı almaları gerekiyor.
Evet.
Yani projelerini tamamlayıp A'dan Z'ye bize başvurup müteahhitlerinin, projelerinin her şeyinin belli olup bizden ruhsat almaları gerekiyor.
Hı.
Ruhsat aldıktan sonra 2 sene içerisinde de iskan almaları gerekiyor. Oturma ruhsatı almaları gerekiyor. İşletmeye hazır hale getirmeleri gerekiyor.
Covid sebebiyle biz bunu bir yıl uzattık. Yani bakanlık uzattı daha doğrusu bunu. Biz de bir yıl ek süre verdik yatırımcılarımıza. Biraz o süreçle alakalı da uzama oldu. Ama sonuç itibariyle şu anda 14 tane firmamız aktif olarak sahada. Bir 10-12 tane firmamız Dardanel de buna dahil ruhsat aşamasında. Yani 2023'ün yazına biz orada ciddi bir yarısından fazlasını şantiye bitmek üzere yeni başlamış olarak göreceğiz. Yani hızla da Dardanel'in oraya taşındığını göreceğiz bundan sonraki süreçte.
<clears throat> Bir konuyu değiştirmek istiyorum. Alper Altınok ismi son dönemlerde özellikle bazı kulislerde Alper Altınok nereye aday? Aday mı? Nereye aday? Sonra işte çeşitli senaryolar üretiliyor. Şu ana kadar sanıyorum bir tek Cumhurbaşkanlığı'nın adaylığı konusunda <laughs> isminiz geçmedi. Onun dışında <laughs> her yerde adaylığınız konuşuluyor, hala konuşuluyor.
Estağfurullah diye.
Israrla bazı çevreler konuşuyor. Aday mısınız? Ya da nereye ve ne adaysanız nereye adaysınız? Biz de bilelim yani.
Şimdi tabii şu anda bizim bir görevimiz var, başında olduğumuz bir yer var ve ciddi konsantre olmuş biçimde orada çalışıyoruz. Yani sizler de biliyorsunuz, Ezine'de göreve başladım yaklaşık 4 sene olacak. Ben full mesai yapıyorum. Yani Ankara ayrı, Ezine, Çanakkale, Ezine, Kepez daha doğrusu, Çanakkale'ye bile gidemiyorum. Şimdi böyle bir temponun içinde çalışıyoruz. Doğal olarak ciddi de ilerleme olduğu, ciddi gündem konular da olduğu yaptığımız gerek sosyal anlamda gerek sanayileşme anlamında. Tabi bunlar bizi ister istemez gündemde tuttu yani isim olarak. Bunun etkisi olduğunu düşünüyorum. Adaylık konusunda da tabii şöyle bir durum var. Yani ben geçen dönem Kepez beldesinden belediye başkan adayı olan bir isimim yani Alper Altınok olarak. Seçimler ya da şeyler konuşuldukça böyle seçim arifelerinde çok doğal olarak görüyorum. Yani bizi piyasada gören ya da orada burada herhangi bir yere ziyarete de gitsek, bize birisi ziyarete de gelse farklı anlamlar çıkartılabiliyor. Yani bunu normalde karşılamak lazım. Ama benim herhangi bir yere adaylığım söz konusu değil. Dediğim gibi şu anda bir işim var, işimin başındayım. Bir genel seçim geliyor. Ondan sonrasında yerel seçimler var. Ona da daha 1,5 sene var. Yani böyle şeylerin konuşulması normal olabilir ama bence çok çok erken bir süreç. Tabii insanların bazı kişileri bir yere yakıştırması normaldir, doğaldır. Çanakkale çok çok büyük de bir yer değil. Yani hep birlikte burada yaşıyoruz, Çanakkale'liyiz. Sonuç olarak bir yerlere aday olup olmamaktan ziyade aday olmadan da memlekete ne hizmet edebiliriz? Ben onun peşindeyim. Şu anda nasip olsaydı burada görev yapacaktık aynı hırsla, aynı azimle. Şu anda Ezine'de görev yapıyoruz. Sonuçta Ezine'de bizim memleketimiz, Kepez'de, Çanakkale'nin herhangi Biga'sı da, Lapseki'si de, Gelibolu'su da hepsi bizim Çanakkale'ye kazandıracak konular. O yüzden ben bunu çok önemsemiyorum. Yakıştırılmak güzel bir şey tabii. Yani hak edebilirsek, hak edenlerin olduğunu ya da kim hak ediyorsa o gelsin, onu da destekliyoruz. Önemli olan memlekete bir şey katabilmek. Yoksa hani aday olmuş olmamış konuşulması çok önemli değil. Faydamız ne, o tarafa bakmak lazım.
O zaman tekrar konuyu sizin alanınıza getirelim. Geçtiğimiz hafta bir yurt dışı geziniz oldu.
Evet, İspanya'ya.
Birdenbire hem de İspanya'ya bayağı da uzak bir yere gittiniz. Neden İspanya? Ne oldu? Neden gittiniz? Ne yaptınız?
Şimdi bizim üniversiteyle, 18 Mart Üniversitesi ile ciddi bir protokolümüz var. Hem Meslek Yüksekokulu Ezine hem Teknopark hem de 18 Mart 3 ayrı protokol imzaladık. Bunun kapsamında biz birçok proje yaptık. Hem OSB'nin ihtiyaçları doğrultusunda hem üniversitenin ihtiyaçları doğrultusunda. Bu projede de kompost projesi. Yani kompost nedir?
Nedir?
Bizdeki çıkacak, yani birkaç tane hayvansal var, diğer şeyler de var ama bizde OSB'de çıkacak olan bitki ve atıkları, meyve sebze atıklarından geri dönüşüm olarak sıfır atık kapsamında organik gübre, yani Türkçesi organik gübre üreteceğiz.
Hı hı.
Bunları da tabii çok çok büyük üretim alanları yapamayız ama pilot bölgelerde seçip Ezine'nin köylerinde, Bayramiç'in, Ayvacık'ın olabilir. Bunları ücretsiz ya da çok cüzi rakamlarla, maliyetini çıkaracak rakamlarla köylüye, orada tarım yapan, çiftçilik yapan insanlarımıza vermek, dağıtmak. Yani topraktaki organik oranını arttırmak ana amaç. Burada üniversiteden profesörlerimiz var. Isparta Üniversitesi'nden hocalarımız var. Aynı şekilde İspanya'dan da bir üniversite bizim bu proje ortağımız.
Hmm.
Bir de Litvanya'dan var. Yani bundan sonraki ayakta Litvanya'da olacak. Biz orada hem üniversitede bizim hocalarımız tanıtımlarını, bizler tanıtımlarımızı yaptık. Onlar bize anlattılar. İspanya'daki örneklerini gezdik, gördük. Yani
İspanya'dan örnekleri, İspanya'nın örnek bir böyle bir şeysi var, pratiği var yani.
tabii ciddi anlamda bunu da sahaya dönüştürmüşler.
Hı.
Yani sahadan sonuç almışlar.
Hı hı.
Orada özel şirketler var bunları yapan. Onları dolaştık. Tarımdaki verimliliğini gördük. Yani ciddi anlamda bir toprakta verimlilik sağlıyor.
Hı hı.
%50, %60 toprağın verimliliğini sağlıyor. Şimdi biz organize sanayi bölgesi olarak burada üretim yapacağız ama meyve üretimi yapmayacağız. Gelen meyvelerin burada işlenmesi olacak. Bir de bunun ham madde kısmı var. Biz buradan OSB olarak bunun da önünü açmak istiyoruz. Yani biz burada ticaret amaçlı değil, bunu bu bölgeye gösterip toprağın verimli olmasını belki bir yatırımcının önünü açıp Çanakkale toprakların daha verimli hale gelmesini, yani bilinçli tarıma yöneltmek için hem de üniversitede çevre bölümü, çevre ve atık yönetimi bölümü şu anda açılıyor. Oradaki öğrencilerin de pratik yapabileceği, işbaşı eğitim yapabileceği bir alan oluşturuyoruz yani üniversiteyle birlikte Ezine Meslek Yüksekokulu'nun. O anlamda oradaki örneklerini görmek için gittik. 5 gün kaldık. Ciddi güzel oldu bizim için. Verimli bir gezi oldu. İnşallah Litvanya'da da bunun Temmuz ayında planlanıyor yanlış hatırlamıyorsam. Orada da örneklerini görüp buraya bunu aktarmak istiyoruz yani en uygun şekilde. Ana amaç buydu yani gezi.
Hı, tamam. Yani gezi sizce sizi şey yaptı, tatmin etti.
Tabii gayet güzel örnekler gördük. Oradaki hani yapılan çalışmaları sonucunu gördük, verimliliğini gördük. Örnek tesislere baktık yani burada yapabileceğimiz şekilde.
Hı hı hı.
Bence gayet verimliydi. Bence gayet güzeldi yani.
Peki tekrar şeye dönelim. Kepezimize dönelim. Özgür Kepezimize.
Dardanel'den başka Ezine OSB'nin etkisi, bunları tekrarlıyoruz. Biz artık öğrendik bunları da ama yayınları izleyen yurttaşlar zaman zaman soruyorlar. O ne olacak? Bize ne faydası olacak? Tamam, Dardanel'e gidiyor. Sadece Dardanel gidiyor.
Evet.
Peki başka Kepez'e ne faydası olacak Ezine OSB'nin?
Şimdi Kepez'in en önemli noktalarından bir tanesi bir limanı.
Evet.
Yani bu limanı aktif hale getirmemiz lazım. Limanın hareketlenmesi zaten bütün bu bölgeye, Kepez'e bir ekstra kazanç, ekstra bir rant diyeyim yani bu anlamda sağlayacaktır ve buranın lojistik anlamında bir üst olmasında ciddi bir önem arz edecektir. Şimdi köprü bizi ciddi şekilde Avrupa'ya bağladı. Yani o ana ticaret ağına aslında bağlanmış olduk. Yani köprü çok önemliydi bu açıdan. Buradan da İzmir tarafına tünellerimiz oldu. Yani ulaşılabilir olmak her anlamda ticaret için çok kolay. Çok kolaylık. Aynı zamanda da bu işlerin tercih edilme noktasında mesela bize gelen yatırımcıların hepsi Çanakkale'deki ulaşım, köprünün olmuş olması ve burada deniz kenti olması da bize avantaj ama biz bu limanı bugüne kadar çok çok verimli kullanamadık. Yani belli bir aşamaya kadar kullanıldı. Mesela yatırımcıların çoğu artık limanı sormaya başlıyor. Buradaki liman müdürlüğümüzle de görüşüyoruz. Buradaki özel liman biliyorsunuz.
Hı hı.
Onlar da bu konuda çok istekliler. Toplantılar yaptık. Hatta geçtiğimiz İspanya'ya gitmeden önceki haftalarda genel müdürümüzle birlikte oturduk. Bu konuları konuştuk. Onlar da her türlü yatırım yapmaya da açık, razılar. Çünkü sadece Ezine OSB değil. Burada Biga'da OSB'miz var. Çan'da yeni kurulacak organize sanayi bölgesi var. Çanakkale organize sanayi bölgesi var. Bunlar genişlemek için başvurular kabul ediyor. Genişliyorlar yani Biga ile Çanakkale. Çan'da yeni bir OSB, karma OSB kurulacak. Aynı şekilde Ayvacık'ta bir termal OSB var. Ciddi bir aşama kaydedildi. Ona da ciddi talep olacağını düşünüyoruz ki beni çok arayan oluyor Ayvacık'la ilgili. Sebze meyve işiyle uğraşanlar özellikle. Yani bunların hepsini düşündüğümüzde aslında Çanakkale bir üretim merkezi haline gelmeye başlıyor. Ve bu üretilen ürünlerin de bir şekilde buradan çıkması lazım. Bunun çıkma yollarından en uygunlarından bir tanesi deniz yolu. Yani deniz yolu bizim için avantaj burada. Ezine'ye, Çanakkale merkeze genel anlamda baktığım zaman 40-45 kilometrelik mesafede çok uygun bir mesafe.
Hı hı.
Yani o yüzden Kepez'li limanla birlikte bir liman kenti olarak düşünmek lazım. Aynı şekilde İspanya'da bu 3-4 tane şehre gezdik. Cidden limanı kullanıyorlar. Liman şehri olmanın avantajlarını yaşıyorlar. Yani turizminden ticaretine kadar. Biz de bu aşamada Kepez çok önemli. Yani Kepez'in önemi çok büyük. Artı bu bölgede Diğer yan sanayi olarak iş yapan mobilyasından, demirinden, araç tamirinden birçok insana çok avantaj sağlayacaktır. Yazılımından, pazarlamasından, yani istihdamın dışında ek alanlar da oluşturacak. Yan sanayi olarak düşünelim. Yani bunu Kepez ve Çanakkale olarak düşündüğümüz zaman birebir etkilenecek alanlardan bir tanesi. İki, Kepez için özellikle söylüyorum. Konut ve yerleşim olarak düşündüğümüz zaman Kepez çok tercih edilen bir bölüm. Özellikle üst yöneticilerin buradaki tercih noktasında Kepez gerçekten ön plana çıkıyor. Yani Kepez'in ismini biliyorlar. Yani İstanbul'dan geldim. Yani tabii yani Kepez tanınıyor.
Öyle mi? Artık Kepez tanınmaya başlandı.
Yani Kepez'de oturmak aslında farklı bir hal almaya başladı. Tercih edilmeye başladı. Konut anlamında ve bu anlamda bir avantaj olacağını düşünüyorum. Ve tabii istihdam. Yani bizim orada sağlayacağımız, yani bizim derken gelen fabrikaların sağlayacağı istihdama bakarsak 8 bin civarı hep söylüyoruz. Hakikaten bu 8 bin full kapasite olduğu zaman, ama bunlar bize verilen minimum rakamlar. Yani işleri oturduğu zaman, full kapasite çalıştıkları zaman bu 10 binlere geçecektir. Çünkü bizim de orada işte restoranlar, kafeler, işletmeler açılacak organize sanayi bölgesinin içinde, kreşler açılacak, diğer bu dediğim işte kompost tesisi gibi birçok tesis alacak. Onlarla birlikte her gün istihdam artacak orada. Genişleme %60'ı dolduktan sonra genişleme imkanımız var ki onu da herhalde bir iki sene içerisinde başvururuz bu hızla giderse. Yani bütün bunları değerlendirdiğim zaman istihdam anlamında, ekonomi anlamında, turizm anlamında ciddi oranda fayda olacaktır. Dediğim gibi Kepez'in hem barınma olarak hem de sahil kenti, liman kenti olarak değerlendirme şansımız var ve biz bunu Kepez'de kullanmak istiyoruz. Yani başka bir şey alan oluşturmadan. İnşallah bu firmalar da full kapasite çalışmaya başlayınca ithalat, ihracat noktasında çok önemli bir yere gelecektir Kepez.
<clears throat> Sohbetimizi son bir soruyla bitirmek istiyorum. Ne zaman ilk şeyi açıyoruz? Fabrikayı açılıyor. Ne zaman?
İlk fabrika tarih belli.
Tarih belli mi?
Aslında Kasım olarak biz bakanımıza demiştik yetiştiriyoruz diye. Firma bütün şeylerini tamamladı. Bu bazı parçaları %60 yerli, bu ilk bizim Troyopet adında kedi köpek maması olarak açacağımız firmayı biz söylemiştik açacağız diye.
Hı hı.
Aslında enerji firmamız var bir tane de. O da Biotrend, Biyokütle Enerji Santrali. O aslında o da bitti yani o da ilk lisansını aldı ama biz gıda üzerine firmadan bahsediyoruz. Kasım ayında şu anda bayağı bir son noktasına geldiler. Deneme şeylerine başladılar. Bir şeyi yetiştiremedik. Doğalgazı. Onlar da şimdi Kendileri tanklarla doğalgaz getirecekler. O sıvı gaz olarak gelecek.
Hı hı. Hı hı.
Onun şeylerini yapıyorlar. Herhalde bir hafta 10 gün içerisinde oradan ilk mamayı alırız. Ben de firma sahibine şöyle bir şey dedim. Yani Bakan Bey'in programı uyar uymaz, hava şartları, kendi standartları, yani o oluşturdukları programlarına ne zaman gün verirse o zaman açarız ama ben dedim sizden bir şey istiyorum.
Hı hı.
Burada ilk ürünü alacağınız zaman ben Çanakkale'deki basın camiasını, gazeteci arkadaşlarımı buraya davet edip ilk heyecanı birlikte tatmak istiyorum dedim. İnşallah canlı yayınlarda sizleri de davet edeceğiz. Buradan da sesleneyim. Bütün Çanakkale'deki gazetecilikle uğraşan, basınla uğraşan arkadaşlarımızı davet edip ilk ürünü aldık, bacasını tüttürdük diye bir inşallah şey yapacağız. Yani öyle bir açılış gerçekleştireceğiz.
Bir soru daha, son soru artık <laughs> kapatalım. <laughs> Kepez'de tabii Kepez her ne kadar birileri başka şekilde iddialarda bulunsa Alper Altınok, Ezine OSB tanımayan, duymayan yok.
Sonun sonu. Evet.
Soruyor insanlar, örneğin bana soruyorlar. Biz Ezine OSB'ye gidebilir miyiz?
Nasıl yani, anlayamadım.
Yani biz Ezine OSB'yi görmek istiyoruz. Gidebilir miyiz? Şimdi bu en büyük soru bu.
Bunu her yerde açık yüreklilikle her yerde söylüyorum. Kapım herkese açık, kapımız herkese açık. Yani benim kapım da, kendimden bahsedeyim. Kim olursa olsun OSB'yi kim görmek istiyorsa, kim, buradan sizin vasıtanızla sesleniyorum. Telefonum, buradan verebilirim telefonumu. Beni bilenler de biliyor. Her türlü, yani Ayvacık yoluna giderken sağ tarafta Geyikli Sapamağı'nı geçince Ezine OSB, çat kapıda gelebilirsiniz. Personelimiz de bu konuda tamamen duyarlıdır. İstedikleri bilgiyi alabilirler, istedikleri gibi gözü. Herkes gelebilir. Yani çünkü bu organize sanayi bölgesi benim ya da herhangi bir şeyin değil. Yani bütün Çanakkale'nin, hatta Türkiye projesi. Yani bunu sahiplenmek çok güzel bir şey. Şöyle söyleyeyim, ben bu OSB'yi tanıtmak için bütün STK'lara gittim.
Evet.
Yani gezi yaptım, biliyorsunuz, siz de görmüşsünüzdür.
O süreci izledik.
Ve şu anda ben Ezine'de bütün muhtarlar, iktidar, muhalefet ya da herhangi bir STK ne varsa hepsini çağırıyorum, davet ediyorum ve OSB'yi anlatıyorum. Hem istihdama hazırlamak noktasında bölgeyi. Geçen bayram işledik, şimdi bu cuma günü inşallah şeyi organize edeceğiz, Kaymakam Bey'le görüşeceğiz. Ayvacık'ı organize edeceğiz. Ben bunu zaten anlatmak için yer arıyorum. Yani bunu hepimizin hakikaten sahiplenip bilgilenmesi lazım. Çünkü gerçekten güzel bir yatırım yapılıyor. Ciddi anlamda bir sermaye yatırılıyor, bir yatırım var orada ve bunu bizim sahiplenmemiz lazım. Sahiplenmek için de bilmemiz lazım, görmemiz lazım. O yüzden herkes rahatlıkla gelebilir. Yani tanısın, tanımasın herkes gelebilir.
Gelip Ezine OSB'yi yerinde inceleyebilirler.
Seve seve bütün bilgilerini vermeye, bütün yaptığımızı anlatmaya hazırım.
Peki çaylarınız güzel mi?
Çaylarımız güzel, kahvemiz var. Yani hizmette sınırımız yok.
Hı.
Peynir ikram ederiz Ezine.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yeni sohbetlerde görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar arkadaşlar.